Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir çörek tarifim var. Hamuru için yoğurma kabı içerisine bir paket yaş mayamı alıyorum. İsterseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ve 1 tatlı kaşığı dolusu toz şeker karıştıralım. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurtanın akı karıştıralım. Yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Ununu ilave ediyorum ve ardından 1 tatlı kaşığı tuz. Karıştıralım. Yavaş yavaş unu kontrollü ilave ederek hamuru ele yapışmayacak şekilde toparlayarak yoğurun. Kıvam bu şekilde. Ben 7 su bardağı yakın un kullandım ve üzerine kapatarak mayalanmaya bırakalım. Arasında 250 gram haşhaş ezmesi, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker ve yarım çay bardağı ceviz ilave edeceğiz. Karıştıralım. Kıvamı bu şekilde. İsterseniz sıvı yağ miktarını arttırabilirsiniz. Hamurum mayalandı. Kıvam bu şekilde toparlayalım. Tezgahta birkaç dakika yoğurduktan sonra 7 eşit bezeye ayırarak toparlayalım. Çok güzel bir hamur oldu. Bu şekilde toparlayarak hamurları beze haline getirelim. Sizler de bu hamurla istediğiniz hamur işini hazırlayabilirsiniz. Bezelerimizi tek tek açalım. Tepsi boyutunda olsun. Her bir katın üzerine bir yemek kaşığı dolusu haşhaş ezmesi ilave ederek yayalım. Her tarafına haşhaş ezmesi gelsin. İkinci yufkamı da açtım. Onu da üzerine koyacağım. Her açmış olduğumuz hamura aynı işlemi uygulayacağız. Toplamda 7 kat üste gelecek. Haşhaşlı muhteşem bir burmalı çörek oluyor. Mutlaka sizler de bu tarifi deneyin. Hamuru çok büyük yapmayın. Zaten biraz sonra merdane ile tekrar açacağız. Ama videoda görmüş olduğunuz gibi boyutu olursa daha ideal olur. En son katımı koyuyorum. Bu kata haşhaş sürmüyoruz. Zaten tam tutan bir tariftir. Çekiştirerek hamuru kapatalım üzerine ve elimizle genişletelim. Merdane ile çok bastırmadan büyütelim hamuru. Harika bir burma çörek oluyor. Mutlaka sizler de bu tarifi deneyin. İsterseniz iç harcında ceviz de kullanmayabilirsiniz. Bıçakla tam ortadan ikiye kesiyorum. Katlarını görüyorsunuz. Ve diğer katını da üzerine kapatarak bu şekilde tekrar elimle genişletiyorum. Kat kat tel tel harika bir çörek oluyor. Biraz merdaneyi daha genişletelim. Çok kalın olmasın. Bıçak yardımıyla bir parmak genişliğinde şerit olarak keseceğiz.
Beni buraya kadar izlediyseniz de lütfen tarif hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir tane şeridi alıyorum ve elimle bu şekilde toparlayarak bir ters bir düz olacak şekilde burma şekline getiriyorum. Hafif çekiştirin ve baştan başlayarak bu şekilde sarıyorum. Yağlamış olduğum tepsinin tam ortasına çöreğimi yerleştiriyorum ve diğer çörekleri de aynı işlemi yaparak etrafına doluyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir tariftir. Ama siz isterseniz bu şekilde tek tek porsiyon olarak da bu çörekleri hazırlayabilirsiniz. Ben bugün tepside hazırlıyorum. Hepsini aynı şekilde tamamlayalım. Üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürüyoruz. Her tarafa yumurta sarısı gelsin. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırın orta tarafında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi harika gözüküyor. Size bir dilim yakından göstermek istiyorum. Tel tel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.